Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yapraklı yalancı pirinç modelinden yapılmış bebek şapkasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Benim ipim orta kalınlıkta bir ipti ve 3 numara şişli ördüm. Şu yapraklardan 8 adet koydum. Şimdi nasıl yapıldığını da size göstereceğim. Aşağısı da yalancı pirinç. Bu şapkanın büyüklüğünü ayarlamak isterseniz yaprakların sayısını azaltabilirsiniz. Yapraklarımız şu gördüğünüz artırma yerlerinden büyüyor. Şapkamız bu şekilde büyüyor. İsterseniz bunu daha fazla veya daha eksik yapabilirsiniz. Mesela bir sıra, ben 5 sıra arttırma yeri koydum. Bir sıra daha eksik yaparsanız yaklaşık şöyle bir yaprak boyu kadar şu şekilde şu kadar daha küçük olacaktır. İsterseniz bir yaprağı baştan hiç koymayabilirsiniz. O tamamen sizin zevkinize kalmış. 3 numara şişli örüldüğü için biraz daha 2 ila 3 yaşa uygun. Ama kalın şişli örerseniz bu sayı daha büyük olacaktır. Onu da göz önünde bulundurun. Yaklaşık 2 parmaktan biraz fazla yaprağımızın bitiminden sonra pirinç yerini ördüm. Ve 4 sıra haroşa ördükten sonra şapkamızın bitimini yaptım ve kapattım. Daha sonra yan tarafından diktim. Tepemiz zaten az bir şey ilmeğimiz. Orayı da büzdürdüm. Videoların devamı için Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfasını beğenerek takip edebilirsiniz. YouTube'da da Şerife'nin Örgü Dünyası kanalını beğenerek abone olabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını anlatmaya geçelim. Yapraklı şapkamızın başlangıcını başladım. 24 ilmek şişime taktım. Arkadan bir sıra ters ördüm geldim. Şu anda modelini koyuyorum. Bir ördüm, bir doladım. Bir ördüm, bir doladım. Bir ördüm. Bir tane daha örüp doladım ve ördüm. Doladım. Bir, iki tane ördüm. Doladım, bir ördüm. Doladım, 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 bir ördüm. Bu yaprağımızın başlangıcı. Birkaç sıra örünce anlayacaksınız şimdi. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 1,5-2 yaşa uygun bir büyüklükte oluyor. Videolarımın devamını Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfamı beğenerek ya da YouTube'da Şerife'nin Örgü Dünyası kanalımı beğenerek takip edebilirsiniz.
Örgü boyunca arkadan yaprak bitene kadar hep ters örüyoruz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Sade önlerde artırmamız var. Bu sırada da herhangi bir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arkadan da ters olarak örüp geliyoruz. Şimdi yapraklarımızın arasına birer tane ters ilmek takacağız. Şu ortadaki yaprağımızın ortasında gidecek olan direğimiz. Kenarlarından birer tane artırdık. Bakın bu ilk yaprağımız. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek ördüğümüz zaman bir yaprağımız. Bir tane şu şekilde ilmek taktım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Bir tane ilmek taktım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm ve bir tane ilmek taktım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm ve bir tane ilmek taktım.
5 tane ilmek ördükten sonra aralarda birer tane yaprağımızın arasında devam edecek olan ters ilmeğimizi takıyoruz. Baştan takmıyoruz çünkü şu şapkanın başlangıç yeri çok büyük oluyor o zaman. Büzdürünce hoş durmaz. 5 tane de bir ilmeğimizi taktık. Birer tane de örgünün başında sonunda takalım. Bu da dikişe gidecek. Arkadan bu taktığımız ilmekleri düz olarak öreceğiz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Bakın taktığımız ilmeğe geldik. Bunu düz olarak ördük. 5 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Artırdığımız yere gelince düz olarak ördük. 1, 2, 3, 4, 5. Artırdığımız ilmeğe gelince düz ördük. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Artırdığımız ilmeğe gelince düz. Diğerinin hepsi de ters olarak örüyoruz. Bir tane de burada takıyoruz. İlmek takma işlemimiz bitti. Şu anda yaprağımızı örmeye devam ediyoruz. Şu artırdığımız yerler arasında bir tane takip, şu ortadaki bir tane düz ilmeğimiz var. Onu takip edeceğiz. O ilmeğin bir öncesinde bir sonrasında artırma yapacağız. Artırdık. Ters örüyoruz. 1, 2 ilmek ördük. Bakın şu ortadaki giden ilmeğimiz. Doladık ve ortadaki ilmeğimizi ördük ve bir tane daha doladık. 2 tane düzümüzü ördük. Aradaki tersimizi yaptık. 1, 2 tane doladık. Ortadaki direği örüp bir tane daha doladık. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Her 4 sırada bir bu ortadaki direğin iki kenarından artırma yapacağız.
Şu ortadaki direkt geldik, doladık ve bir tane ördük. Bir tane daha doladık. 2 düz ördük. Aradaki tersimiz 2 düz doladık. Ortadaki ilmek doladık. 2 düz. Arkadan bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. 4 sıra gittikten sonra tekrar şu ortada devam eden ilmeğimizin iki yanında artırma yapıyoruz. Aradaki bir tersimizi ördüm. 1, 2, 3 ilmek doladım. Orta ilmeğimizi ördüm. Bir daha doladım. Yaprağımızın bu orta kısmındaki artırmalarımızdan şapkamızın sayısı artmakta. Artırdıktan sonra 4 sıra gidip geliyoruz. Ondan sonra tekrar artırıyoruz. Artırmalarımız bu şekilde devam edecek. Arkalardan hep ters olarak örüyoruz. Önlerde de sadece 4 sırada bir şu ortada devam eden ilmeğin iki kenarında birer tane artırma yapıyoruz. Artırma yerlerimiz 1, 2, 3, 4, 5 tane olunca yaprağımızı kapatmaya başlıyoruz. Son sıra artırma yerini yaptım. Arkasından ördüm geldim. Şimdi ön sıradayım. Kenar ilmeğimizi aldım. Doladım. İlk iki ilmeği düz olarak kestim. Aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Son iki tane düz ilmeğimi şu şekilde şuradan girerek düz örer gibi kestim. İlmeğimizi bu tarafa yatırmak için doladım. Aradaki ters ilmeğimi ördüm. Doladım ve ilk iki ilmeğimi kestim. Aradaki ilmeklerimi düz ördüm. Son iki ilmeğimi bu şekilde kestim. Bu şekilde yaprağımızı kapatacağız. Sıra sonuna kadar aynen devam ediyoruz.